Ekle menüsünden resimler ekleyebiliyoruz. Burada çizimler kısmını görüyorsunuz. İlk başta yer alan butona bastığımızda resim ekleyebiliyoruz. Tıkladım. Bunları tek de seçebiliriz, çoklu olarak da seçebiliriz. Mesela ben şunu tıkladım, ekle dedim. Şuradan köşesinden tutup büyütüp küçültebiliyorum. Şöyle sağa sola taşıyabiliyorum. Ee, çoklu olarak ekleme de şöyle. Yine ekle menüsü altından resimlere tıkladım. Faremin sol tuşuna basılı tutarak dört tane seçtim. Ekle dedim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de ekleme yapabiliyorsunuz. Tek tek böyle düzenleyebiliyorsunuz daha sonradan. Bu burada dursun gibi. Şunları sileyim. C T R L Z yapıyorum. Bir tane resmimiz kalsın. Şimdi e, tablolardan hatırlayacağınız gibi tabloya tıkladığımızda ne oluyordu? Yukarıda iki tane tablo araçları adında yeni menü açılıyordu. Resme tıkladığınızda da yine resim araçları açılıyor. Buradan tıkladığınızda tek menü var biçim adında. Buradan resim özelliklerini ayarlayabiliyorsunuz. Öncelikle şu resmimizi biraz büyütelim köşelerinden tutup. E, köşeden tutup büyütürseniz en boy oranını bozmadan büyütüp küçültürsünüz. Sağdan tutarsanız bakın en boy oranı bozuluyor. Aşağı yukarı yaptığınızda da en boy oranı bozuluyor. C T R L Z yaptık tekrardan. Şimdi ben resmimin ortada görünmesini istiyorum. Ne yapacağım? Giriş kısmından bakın bu menüler aktif değil. Öncelikle resmimizi ortalı görüntüleyebilmek için şurada bir metinle aynı hizayı seçmemiz lazım. Daha sonra bakın ortalama özelliği aktif oldu. Bu şekilde ortala veya resme tıklayıp sağda dur, solda dur, ortala gibi kullanabiliyoruz. Ee, ama ilk önce dediğim gibi şu metinle aynı hizaya şunun seçili olması lazım. Şimdi resme tıkladık. Resmin hemen sağında bakın. Peki bu diğerleri ne? Şu kare dediği. Bunun için tabii öncelikle bir yazı olması gerekiyor. Hemen yazımızı ekleyelim. Eşit. Geldik. En sonunda da Enter'a bastık. yirmi tane paragraf eklendi. Ee, bunlar ortada olmuş. C T R L A yapıyorum. Şöyle iki yana yasla diyorum. Resmimiz de burada. Resim hizalama özelliklerini daha iyi anlayacağız şimdi. Ben tıkladım resme. Metinle aynı hizaya dedim. Bakın ne oldu? Metin aşağı kaydı. Yine Enter'a bastım. Metni aşağı aldım. Ben eğer resmi metnin içinde bir yere almak istiyorsam yine resme tıkladım. Kare dedim. Bakın kare dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi resimle beraber yazıyı da göstermiş oluyorum. Resmi büyütüp küçülttüğümde yazının da ona göre ayarlandığını görüyorum. Hatta şöyle görmüş olduğunuz gibi ikinci paragrafın hemen yanında yer alan bir resim. Metinle aynı hizayı anlattık. Kare böyleydi. E, sıkıyı daha sonra anlatacağım birazdan. Diğerleri de şöyle görünüyor. Bakın altında üstünde. Bu metnin arkasında. Bakın resmin metnin arkasına gitti gördüğünüz gibi. Bu neymiş bakalım, metnin önünde. Böyle de yazının üstüne çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Boyunca dediği de Yazının içinde herhangi bir yere koyabiliyorsunuz. Resim özellikleri var. Resme tıkladıktan sonra şu biçime geldik. Arka plan kaldır özelliği var. Mesela bakın sadece bulutu aldı.
Bunu daha iyi anlamanız için başka bir resim üzerinden göstereceğim.
Yine internetten resim ekleyebiliyoruz. Şuradan e, resimleri anlatmıştık. Çevrim içi resimler. Buraya tıkladığımız zaman istediğimiz herhangi bir konuda resim ekleyebiliyoruz. Mesela ben gül çiçeği dedim. Enter dedim. Şuradan boyutunu orta olarak seçtim. Çünkü çok büyük olursa hata verebiliyor. Şunu örneğin ekle dedim. Resminiz geldi. Size tabloyu anlatırken ne demiştim? Tablonun içine tıkladığınızda onunla ilgili menü açılıyor demiştim. Aynı şekilde resimle ilgili de menü açılıyor. Resim araçları adı altında. Buradan neler var? Arka plan kaldır özelliği. Kendisi pembe olarak işaretledi. Buradan düzeltme de yapabiliyorsunuz kendiniz işaretlemede. Bu şu an güzel işaretledi. Buradan koru diyorum değişiklikleri. Bakın görmüş olduğunuz gibi resmimizin arka planını sildi. Şimdi ben size düzen seçeneklerinden sıkıdan bahsetmiştim. Şimdi bakın kare seçtiğimde ne oluyor? Sağda soldaki boşlukları görüyor musunuz? Peki ben buradan sıkıyı seçtiğimde ne olacak? Görmüş olduğunuz gibi yazıyı yazının kenarlarında şöyle kıvrımlı olarak geçti. Sıkı da bu şekildeydi. Şimdi bakalım başka ne var? Düzeltmeler. Burada görmüş olduğunuz gibi bazı efektler var. Kontrast ayarları var. Netleştirme gibi özellikler var. Mesela şuna tıklayalım. Ee, şurada resmi sıfırla var. Bakın resmi ilk haline döndürüyor. Renk ayarları yapabiliyorsunuz. Yine siyah beyaz efekti verebilirsiniz mesela. Şöyle sepya efekti verebilirsiniz. Ee, başka diğer efektlerden bakın yine bunlar da güzel özellikler. Şöyle bir efekt de verebiliriz. Artistik efektler adı altında. Resimleri sıkıştır dediği. Eğer e-posta göndereceksiniz, Word dosyasının boyutunun küçük olmasını istiyorsanız bunu seçin.
Resim üzerine tıklayıp buradan üçgene tıklayarak diğer efektleri de kullanabilirsiniz.
Ne yaptık? Bunları anlattık. Efektleri anlattık. Resim kenarlığı. Resme çerçeve ekliyorsunuz buradan arkadaşlar. Mesela ben kırmızı seçtim. Kırmızı bir kenarlık ekledi. Ben bu kenarlığı yine şuradan kalınlığını ayarlayabilirim. Yine tireler noktalı bir şekilde ayarlayabiliyorum. Anlattığım biraz kalın yapalım. Görmüş olduğunuz gibi noktalı bir şekilde ayarlayabiliyorum. Resim efektleri dediği, bunu daha iyi anlaşılması için şöyle yapayım ben. Biraz geri alayım. Biçimden tıkladık, resim araçlarının altından resim efektleri. Mesela bakın gölge, görmüş olduğunuz gibi alt köşeye mesela şöyle de yapabiliriz mesela. Şuradan yazıyı biraz aşağı alalım. Evet. Bu resim düzeni var. Bunlarla böyle metinler ekleyebiliyorsunuz. Çeşitli özellikler ekleyebiliyorsunuz. Mesela çoklu resim yapabilirsiniz buradan. Şöyle farklı özellikler var. Mesela bunu seçelim. Yanına ne yazalım? Ee, yazı boyutunu biraz küçültelim giriş menüsünden. on sekiz olsun. Evet. Bu şekilde resimler hani hazırlayabiliyorsunuz.
Ee, bakın Smart Art geldi. Smart Art dediği de şu yanına eklenen yazı. Ondan da bahsedeceğiz. Şimdi resmimizin konumu var. Ee, mesela sayfanın üst ortasında yer alsın dediğimde, sayfanın tam ortasında yer alsın dediğimde bakın şu tek sayfa özelliğini aktif edeyim. Bir sayfa diyeyim. Evet. Şu an bakın sayfamın ortasında. Resme tıklayıp biçimden, konumdan yine üst orta dediğimde bakın alt orta. Böyle görmüş olduğunuz gibi istediğiniz noktayı alabiliyorsunuz. Metni kaydır. Bundan bahsetmiştim. Resme tıkladığınızda hemen sağında yer alan küçük düğme. Onun haricinde öne getir, arkaya getir, bu şöyle çoklu resim kullandığınızda işinize yarıyor. Mesela bir tane daha resim ekledim. Resimler dedim. Örneğin şunu aldım. Bakın bu resmi aldım, şöyle koydum. Bakın bu gül resmim arkada kaldı. Bunu öne getir dediğim zaman bu şekilde öne gelmiş oldu. Arkaya gönder dediğim zamansa arkaya gitti. Bir de şöyle bir şey var. En arkaya gönder dediğimde görmüş olduğunuz gibi üç tane, dört tane, beş tane resimle çalışırken bu resmi arka plan resmi diyelim ki en arkaya gönderebiliyorsunuz. Seçim bölmesinden ise tümünü gizle veya tümünü göster. Mesela şu on altı resim on altı adlı resmi gizle gibi bu şekilde kullanabiliyorum. Şuradan resmi döndürebiliyorum istediğim gibi. Ee, buradan da resmin hizalamasını yapabiliyorum. Mesela ortala, üste hizala gibi. Buradan resmi kırpabiliyorum. Onu şu resim üzerinde yapalım. Kırp diyelim. Kenarda çerçeveler geldi. Şu kadarını alayım ben mesela resmin. Alttan da şu kadarını alayım. Enter tuşuna bastığım zaman resmim kırpıldı. Şu yazıyı da biraz aşağı gönderelim. Evet. Şu seçim kısmını da kapatalım. Şimdi resim kısmında anlatmadığımız ne kaldı? Yükseklik genişliği buradan elle ayarlayabiliyorsunuz. Mesela beş diyeyim, iki diyeyim, iki santim. Ee, gördüğünüz gibi en boy oranını bozmadan yapıyor. on santim genişlik olsun.